Yatan değil arayan bulur balığı. Yatmayın arkadaşlar. Aşağı yatıp yatıp da gelip de millete balık tutan insanlara mera sormayınız. Evet.
Bir de peynirli yok bak, kaşarlı yok bak.
Yok. Peynirli al, tamam, fark etmez.
Sen niye adama laf çakıyorsun kaşar maşar? Herkese merhabalar. bir Kasım iki bin yirmi bir puslu bir gün. Güzel bir deniz. Nasibimizi aramaya geldik. Ara ara balık giriyor meraya. Onların peşinden bakalım neler çıkacak. Rast gelsin.
Al bak.
Var mı hareket?
Var üç beş tane aldım.
Bir sabah çıkmadık, katlettiniz ortalığı be.
Yok abi, rapalamaya vuruyor ya.
Rapalaya mı vuruyor?
Aa. Rapalamacıyız ha. Eskiden de o. Öyle şu an ya.
Kıyıda mı?
He?
Kıyıda mı?
İyi de. Rapalamaya vuruyor ya.
Demek rapalaya vuruyor ha?
Kendi o mor kafayla buna vuruyor. Kendi o. Bir de kaşık aldı ama on tane on gram var ya. O iyi iş yaptı. Aldım. Hı. Bıraktı. Bıraktı bak gene vuruyor. Ben gene vurdu bıraktı.
Ne oluyor ya? Bana vurmuyor, bırakmıyor. Ne vuruyor ne bırakıyor.
Allah bilmiyorum abi. Kefal mı? Zargana mı bilemiyorum.
Balık kıyıda değil o kadar.
Ama abi. Uzakta vuruyor, belli olmuyor ki. Abi.
İlyas.
İyi usta belli.
L R F C.
Usta adam. Bayağı usta o.
Su üstü deniyorum.
Abi.
<laughs>
Hopper.
Pugaçev. on gram var. Üşeniyorum.
Ha.
Benim en sevdiğim kaşık Hansen yirmi iki gram. Dün ben çok perişan oldum ya. Dün ıslandım. İp...
Burada.
Ee.
Böyle güzel balık aldılar. Bu Cevdet abiler.
Cevdet'im rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Gözlere bak, uçak düşürür. <laughs>
Bir şey olmaz ya, niye uçak düşecek? Benim göz, ben şey insanım ya biraz, mübarek insanım.
Sabah kırdınız balığı.
Evet, sabah iyi denk geldi. Niye gelmedin sabah?
Ben hastaneye gittim ya.
Yapacak bir şey yok, nasip. Sabah güzeldi, evet. Bereketli geçti.
İnşallah gene olur.
Olur olur. Bu, su balık yapar.
Hadi rast gelsin.
Eyvallah.
Evet, ufak ufak çinekoplar kendini göstermeye başladı.
Solumda Hüsamettin var. Sağımda Enes var. Enes maket çalışıyor. Senden giden bana gelsin. Gel, kaşığa gel. Metal varken ne işin var plastikte? Ercan Usta, balığı doğramışsınız sabah.
Sabah öyle oldu çok şükür. Güzeldi.
İstihbarat sağlam.
Sağlam. Çağırdık seni ama bilemedik.
Ben doktora gittim ya.
Bana bak, bunun aynısı bende dükkanda var ha, duruyor.
Hastaneye gittim.
Kullanmıyorum hiç.
Yusuf amca balık aldı. Yusuf amca kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Bol şanslar.
Ne yaptın?
Aldım iki tane.
He.
He.
İyi, hava güzel, devam edecek balık herhalde.
İnşallah teklif olabilir. Ara ara yoklamak lazım.
Tamam, rast gelsin amca.
Herkese rastgele. Bol şanslar.
Eyvallah. Evet, balığın takipte olduğunu gördüm. Şimdi durdum. Aynı yerden ikinci atış. Evet, bir vuruş, iki vuruş. Vuruş da aldım. Evet, geldi balık. Evet. Güzel bir boy. At at. Bundan önce takip aldım. Şu an çalıştırdığımız kaşık Hansen on gram. Mavi. Adını zikrettiğimiz anda kaşığımız ters döndü. Enes maket atıyor ama kaçırmaya devam ediyor. Hemen kafasının üstünden bir atış. Bu sefer kaçır, gene mi kaçtı? Sizin rapalaların daları kaç? Kaç? Evet arkadaşlar, maksimum elli santim dalarlı rapalayla iş yapıyor. Biz de buna benzer bir şey taktık oltaya. Başlayacağım rapalanıza da kaşığınıza da. <laughs> Uzağa atan ben. Pahalı rapalayı atan ben. Bana niye vurmuyor ya? Çünkü daları az. Şimdi görürsünüz.
Evet, bir balık daha geldi. Yapıyorum, yapıyorum. Ne spor, ne spor. Bir balık daha aldık. Abi balıklar hep çinekop. O lüferler uçtu gitti. Bende balık var. Evet, bir balık daha aldık. Meraya balıklar giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Evet. Bir balık daha geliyor. Hoppa, güzel boy. Bu kıyıda geldi. Şimdiki saldırı da açıkta oldu.
Biz balık peşinden gelir diye yavaş saralım. Gelmedi. Bugün balığın nerede saldıracağı belli olmuyor. O yüzden kıyıya çekene kadar dikkat içindeyiz. Harabeler balık yapıyor beyler. <clears throat> Evet geldi. Aa, bıraktı. Bıraktı, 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 bıraktı. Rast gelsin.
Eyvallah hocam.
Nasıl geçti bu sabah?
İyiydi. Güzel. Balık var.
Devam ediyor musunuz?
Evet.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Kuzeyin doğusundan gelen Enes arkadaş, rast gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim Murat abi.
Ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür olsun. Ondan fazla balık aldık.
Çok güzel. Enes bugün hep maket çalıştı.
Tamam.
Maketin markası ne?
Kendo, bilede on dört gram.
Kendo Blade on dört gram maket. Balıklarınıza bakıyorum.
Poşette, kovada. Hepsi orada abi.
Evet, bugün Enesler gerçekten güzel bir iş çıkarmış.
Poşette de var.
Poşette de varmış. Poşet şu. Ben açmaya üşendim. Şimdi balık o tarafta seyreldiği için biraz sola kaydık. Balığı solda arayalım. Evet, balık kıyıya kadar takip etti. Balığı gördüm. Aynı yere ikinci atışı yapıyoruz.
Bu sefer saldırmadı. Hüsamettin rast gelsin. Nasıl gitti? İyi değil. İyi değil mi? Herkes iyi almış. Evet geldi. Evet. Bir çinekop daha geldi.
Bu makineden aynı.
Şimdi meralarımızın beyaz gömlekli ustası var. Mehmet abi rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Herkese rast gelsin.
Abi yetmedi mi sabah balık?
Hadi be.
Güzel balık almışsınız sabah.
Ha, aldık aldık. Allah'a şükür.
Az önce bir yaptı. beş altı tane aldık. Kesti ama gene girer balık buraya.
Çok düşürdük ya sabahleyin. Sabahleyin.
Suyun içinden mi attınız gene?
Tabii suyun içinden at.
Ee,
Dünyanın balığını düşürdük ya.
ya.
Tuttuğumuz kadar düşürdük yani ha.
Orada ya maket atacağım, balığı kaçırmayacaksın. Ya kova bir şey bir yerde olacak.
E, Ercan, Ercan maket attı işte.
Ee, o az düşürmüştür.
Ercan maket attı, ben on gram aldım.
O az düşürmüştür. Çinekop'ta balığı aldığınız atışla sonraki atış arasında ne kadar az zaman olursa o kadar iyi olur. Çünkü o balık sizi beklemez. Bizi de beklemedi. Gitti. Ustam rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi İsmail ve Selim'in olduğu meraya geldik. Onlar olta atmak için biraz suyun içine giriyorlar. Suyun içinden olta atmak biraz zor. İşin daha bir olumsuz kısmı, balık yakalandığı zaman suyun içinde ya çantanıza koymak zorundasınız ya da dışarıya almak zorundasınız. İşte o esnada çok balık kaçıyor. Bir selam verip biz de olta atmaya devam edelim. Rastgele arkadaşlar. Balığınız bol olsun.
Oo Mehmet amca sağ ol. Var ol.
Selim Bey var mı balık?
Maşallah maşallah. Çok güzel balık alıyoruz bugün.
Rast gelsin, devamı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Diğer yanımızda Karasu'nun en yakışıklısı var. İsmail Bey.
Eyvallah abi. Rast gelsin.
Sana da rast gelsin. Nasıl gidiyor?
İyi hocam, çok şükür tutuyoruz balık.
Çantalar dolu maşallah.
Maşallah, evet hocam, bugün bugün bereketli.
Torbalar dışarı sarkmış. Biraz arkadaşlardan uzaklaşayım diyorum.
O esnada balık yakalıyorlar. on gram kaşıkla balık yakalıyor muyuz? Evet, fakat mesafe mesafe yapamıyoruz. Balık da bazen açıkta oluyor. O yüzden mesafe yapan bir şeyler kullanmak gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bizim şu meşhur saatimiz vardı ya, İma Aldente. İşte İma Aldente'yi Türk Karasu'ya getiren, Karasu'da bizlerin başına bela eden arkadaş İlyas Göcük'le beraberiz. İlyas gerçek bir L R F'ci, gerek tatlı gerek tuzlu suda dünya gözüyle görün istedim. İlyas Bey rast gelsin.
Teşekkür ederim. Deniz akında, deniz berekettir. Ne diyeyim hocam?
Bugün balık var değil mi?
Bugün güzel balık.
İyi iyi maşallah.
Güzel balık yakaladık.
Yakında aldentelerle beraber gece çalışmaya başlayacağız inşallah.
İnşallah. Yarından itibaren başlarız Allah'ın izniyle. Su düzeliyor, dalga kesiyor İnşallah. O şekilde de videolarımızı görürsünüz.
Hmm.